Hocam Rıdvan Dilmen, Rıdvan Hoca az önce bir canlı yayında bu takımın seksen sekiz seksen dokuz yılındaki takımdan, yani gol rekoru kıran takımdan daha iyi bir takım olduğunu söyledi. Siz de o takımın değerli bir parçasıydınız. Ee, daha iyi bir karşılaştırma şansınız da var. Ne diyorsunuz bu düşünce hakkında?
Acaba öyle mi? Yani <laughs> şimdi bizim yani bizim o dönemdeki kadromuz da çok iyiydi. Ee, sonuçta o Rıdvan Hoca'nın düşüncesidir ama tartışılır bence.
Hocam e, zor bir lig sınavına giriyoruz. Pendik deplasmanı, e, Trabzonspor maçı ve Adana Spor, Adana Demirspor e, deplasmanı. E, bu on sekizde on sekizde buraya geldiniz. Nasıl bir süreç sizi bekliyor? Bir de şunu sormak istiyorum. seksen ile doksan arasında birazcık e, rakip e, basit hataların da neticesiyle yüklendi. Bu dilim hakkında ne söylemek istersiniz?
Normaldir. Oyun içerisinde dalgalanmalar olacak. Çünkü e, birkaç hafta içinde oynamayan, e, yeni oynayan oyuncular takıma girdiği için adapte olmaları, birbirleriyle uyumları, e, maç temposunun birazcık gerisinde oldukları için e, bu dalgalanmalar oyun içinde olabilir. Bunları zaten biz biliyoruz. Göze alarak zaten bunları yapıyoruz ki maç temposunu yakalasınlar. Bundan sonra hep aynı oyuncularla bu yola devam edemezsiniz. Sakatlıklar olur, yorgunluk olur. Bazı maçlarda bazı oyuncuları dinlendirmeniz gerekebilir. Onun için bu akşam böyle bir tercih yaptık.
Niko Yenibay.